Selam arkadaşlar, ben Kastım. Bugün arkadaşlar kanal yapacağız. 60 abone olduk arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. Arkadaşlar abone olanlara çok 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 teşekkür ederim. Abonelikten çıkmayın arkadaşlar. 100 abone, son 40 abone kaldı arkadaşlar. Adım adım 100 abone ilerliyoruz arkadaşlar. 60 abone olduk. Abone olanlara çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bugünün 3. videosu karşınızdayım arkadaşlar. Bugün 60 abone olduğumuz için kanal analizi yapacağım. Hadi bakalım analize geçelim. Videoyu durdurdum süreye bak ya. Videoyu durdurdum süreye bakın arkadaşlar ya. <laughs> Of. Nasıl denk getirdim ya. Tutturmaya çalışsam denk gelmez. Olsun, denk gelir. Neyse ya. Şimdi evet arkadaşlar, bugün kanal analizi yapacağız. Şimdi genel bakış diyelim. Buradaki kanal analizi yapmak için stüdyoya girebilirsiniz. Google YouTube Studio yazın. Eğer sizde bir yüklü değilse. Ondan sonra arkadaşlar stüdyo en üstteki YouTube Studio linkine giriyorsunuz arkadaşlar. Oradan stüdyo indir diyor, bir de stüdyo git diyor. Altta stüdyoya git'e basın. Bulabilirsiniz. Şimdiye kadar şimdi kanalım ömür boyu yani 3 ayda 2901 kez izlenmiş. Arkadaşlar size çok çok teşekkür ederim ve en çok izlenen videom Griff geldiği zaman Griff için kutu açılımı yapmıştım. Griff'in yeni geldiği zaman. Yani bir ay olmuştur. Tek 100 görüntüleme geçen videom olmuş. 102 görüntülemeyle. Ortalama görüntüleme süresi 1 dakika. Ama bir dakikadan fazla izleyen de vardır. Kesin. Şimdi şuraya gidelim. Bakalım. Buradaki şeyler pek önemli değil. Şimdi şuradakiler de pek önemli değil. Şimdi abone olmayan kullanıcılar 54,3 %54. Aga be, abone olmayanlar çok fazla. Abone olan kullanıcılar 45,7. Bu arada arkadaşlar bugün part 2'yi de attım biliyorsunuz, bu kanala abone olun serisi. Şimdi bu bana ama abone olmayan kullanıcıların kanalları varsa ve tanıtılmayı istiyorlarsa bana abone olmalılar. Bana abone olanların arkadaşlar kanallarını tanıtıyorum biliyorsunuz ki. Sadece bana abone olanınkini tanıtıyorum. Abone olmayanlarınkini tanıtmıyorum arkadaşlar.
Yani bu abone olmayan kullanıcılar da bu fırsatı kaçırıyor diyebilirim. Siz de inşallah abone olursunuzdur. Geri gelen izleyici sayısı yeni izleyici sayısından düşük. Yeni izleyici sayısı arkadaşlar 2 Temmuz'dan itibaren yükselmiş. Bir 10'unda galiba. 10 Temmuz'da falan, 9 Temmuz'da 6 Ağustos arası bayağı bir yeni abone olanlar olmuş yani. Tabi o sırada ben şimdi 30 aboneydim galiba. Bayağı bir abone kazandıydım ha. Bir 45 abone mi ne olduydum. Bayağı abone kazandıydım. Bir 30 abone kazanmışım. O zaman ben 30 abone değildim o zaman. Bir 8, 7, 8 aboneyimdir galiba. İşte çünkü 30 abone kazanıyorsam o zaman 60 olurdum. Şimdi yaş cinsi sadece erkekler abone olmuş. 18-24 yaş arası 97,4. 35-44 yaş arası abone olanlar da varmış. Bana abone olan olup da bu videoyu izleyenlere selam yolluyorum. 72,9 en çok görüntüleme sayısına sahip coğrafi bölgeler Türkiye. Allah, başka ülkeden de mi izleyenler var? Dur şimdi merak ettim. Demek ki arkadaşlar bizi başka ülkeden de izleyenler varmış. Eğer o başka ülkede izleyenler varsa ve yabancıysa hello. Hello diyorum. Subscribe and like. Subscribe and like. Subscribe arkadaşlar abone, like de like demek, normal like. <laughs> Başka ülkede izleyenler de varmış böyle. Belki de onlar Türktür. Genelde alt yazı koyuyorum ben ama bazen YouTube şey yapmıyor, alt yazı göstermiyor. Ama alt yazı koyuyorum ben arkadaşlar. Şunu bilin ki. Vay be, yurt dışından izleyenler varmış. Eğer Türkse selam olsun. Eğer yabancıysa da hello, welcome bir şeyler diyor işte. Hello.
Başka bir şey bakmaya gerek yok ya. Analiz yaptık sayılır. Şey bu arada arkadaşlar siz de kanalınızı analizini yapmak istiyorsanız siz YouTube Studio indirmesiz Play Store'da ya da Google'a YouTube Studio yazıp en üstteki YouTube Studio yazısını tıklayıp şimdi oradan altta stüdyoya git demesi. Şimdi ben size göstereyim. Google'a giriyorsunuz. YouTube Studio yazıyorsunuz. Gidiyorsunuz. En üstte bu var. Basıyorsunuz. Şurada çıkacak şeyler, seçenekler. Bekleyelim. Oo, parmağım çok fena kıtladı. Aa, yeni girdi. Çok güzel gir. Hadi girme girme. Ah, olmuyor. Neyse arkadaşlar. Şimdi açacağız şimdi. Şurada YouTube Studio indirecek. Şurada stüdyoya gidecek. Siz şuradaki stüdyoya gidip basacaksınız. Böyle şu anki ekran gibi bir ekran çıkacak. Sonra 28 günde 3 abone, çünkü bazı çıkanlar da oldu. Bu abonelikte çıkmayanlar olmasaydı var ya arkadaşlar, ben şu an bir 70 aboneydim. 70 aboneydim. 70 abone geçmemiştim. Belki ama 70 abone garantiydim. Ama çok çıkan olur. Bir arada abone bulmak çalıştım. Bu arada arkadaşlar, yani kuzenime abone olun. <laughs> Her videoda diyorum. Ama ne yapayım ya kuzenim. Abone olun arkadaşlar. Ya başka ne diyeyim ya. Çok desteğe ihtiyacı var arkadaşlar. Part 1'de de gösterdim arkadaşlar, bu kanala abone, Part 1'de de kuzenimin kanalında gösterdiydim. Bugün kuzenimin kanalını epeyce bir tanıtayım ya bir videoda. He, ona özel bir video olur. Biraz yapayım böyle bir video. Neyse arkadaşlar, kuzenim de bu videoyu izliyorsa adı geçmiş olsun diyorum çünkü o şey hastaydı. Geçmiş olsun diyorum buradan. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.